Selam arkadaşlar. Ay YouTube bugün damalı geoguessr oynayacağız. Bu sefer konumlar damalı olarak gelecek desenli. Bakalım neler yapacağız. Evet. Elimizde neler var? Dil var. Araç var. Beyaz araç. Jean Gok. Güney Kore. Korece. Arayıp bulmayacağım. Şöyle basacağım. Sola doğru. Sağdan trafik. Aracımız beyaz. Siyah araç da oluyor. Güney Kore'de genelde siyah araç daha çok rastlanıyor. Zaten dil var. Güzel. Ya, Kuzey Kore'ye yakın çıktı. Aha aha aha. Rural bir yer. Aracımıza bakarsak görünmüyor tam. Şimdi orada patlayabiliriz arkadaşlar. Avrupa mı? Amerika falan mı? Amerika, Kanada. Amerika diyor. İçgüdüler. Şurada bir direk. Abi yatay. Çok bir spesifik anlamı yok ama Avrupa gibi durmuyor. Oha, Uruguay mı? Arjantin. Tabii ya. Evet, Brezilya gördüğünüz gibi direkt yarısı çıkmış. Brezilya direği, üstleri nokta nokta. Dışında ortam tropik bitkiler. Boyası ortaya doğru giderim. Kızıl toprak. Kızıllık vardı. Evet. Ha, geldi. En basit öğrenilecek metalardan biri. Sarı çizgi. Dış sarı çizgiler. Tabii bunlar birkaç ülkede oluyor. Güney Afrika, Lesotho, Eswatini. Ürdün, İsrail'de de oluyor. Amman. Buralarda oluyor genelde. Şimdi oradan bakarsak Eswatini mi Güney Afrika mı? Ben Lesotho ile Eswatini'yi karıştırıyorum bazen ama Eswatini'de kısa böyle şu ağaçlar çok oluyor. Fez havası var biraz. Oha, Botswana'da da oluyor bu arada. Oha, çıkan yere bak anasını satayım. Yuh. Ne abi? Neresi abi? Konakpınar Rez. Ha, Türkiye geldi. Okunmuyor ama yazılar. Yani ortamdan bana doğru gidiyorum. Ve nereye çıkıyor? Sivas mı? Kangal mı? Yani düşük yaptık. Sıçtık Arjantin'de. Başka bir açıklaması yoktur. Evet. Mini süper. Ne yazıyor? Şimdi Turigent. Hani aklımda birkaç yer var. Blur, Panama Blur'u mu? Kenya Menya gibi durmuyor. Panama olduğunu düşünüyorum. Blur'dan ve ortamdan da Kenya falan da çıkabilir ha. Evet, Panama. Kenya ortamda bir tropiklik vardı ama blur vardı yerdeki. Kocaman bir blur oluyor Panama'da. Bir de insanların tipi Güney Afrikalı gibi durmuyordu. Bu ne lan? Ben buraya direkt Kolombiya giderim. Dağlar, şu çitler, odun çitler. Peru'ya da belki Ekvador. Ama ilk Kolombiya giderim. O taraflardır ilk görüş dağlardan dolayı.
Güzel. Dağlar yanıltmadı. Evet. Bozuk yolumuz var. Çiçeklerimiz var. <laughs> Rusya'da çok görüyorum bunları. Yani bozuk yollar Ukrayna'da çok oluyor. Ama biraz Rusya'msı bir hava var. Baltık havası var biraz. Fransa falan değildir. Umarım. Ben Rusya'ya gitmek istiyorum. Buralara. Baltıkmış. Çiçek abi. Çiçeklere şu taraflarda çok rastlıyorum Rusya'da. Belki bir spesifik bir şey var mıdır ama Baltık havası doğruymuş. Yollar leşti. Aha. Orada şimdi çok bir şey görünmüyor. Aa, görünüyor. Direğimiz var. Tayland direği. Bakın. Ortadan bir ince bir direk çıkmış. Gördünüz mü? Kare olması lazım bu direğin şekli. Yani büyük ihtimal Tayland. Güneş de kuzey yarımküre olduğumuzu söylüyor. Bir ihtimal belki Sarawak, Malezya. Ben direğe güvendim biraz. Tayland diyeceğim o yüzden. Evet. O direği görmemiz bayağı iyi oldu. Ha, evet. Şimdi zaten en ilk kendini ele veren, Türkiye'ye ele veren metamız var burada. Tayvan. Şu sarılı, sarı siyah şeritler yere kadar uzanıyor. Bu Tayvan'da çok sık rastlanan bir şey. Zaten yolda Tayvan usulü biraz andırıyor. Şöyle görünmese bile direkt şöyle. Tayvan gelir, Malezya gelir büyük ihtimal aklıma şu yolu görsem. Tayvan'da diğer seçenekler arasında olabilir. Hatta şuraları falan düşün. Doğu tarafı. Basalım. Ya ters çıktık. Region Guess'te bölgesel tahmin ne olsun. Güzeldi. Güzel seed. Kaç yaptık? 21. Güzel. Nice. Devam edelim. Aa, jenerasyon 2 kamera. Daire var blur. Yukarıda da bir daire var. Bu jenerasyon 2 kamerası oluyor. Jenerasyon 2 Avrupa diye düşünüyorum. Ortada çok bir şey yok bakacak. Fransa, İtalya. Daha ilk Fransa geldi aklıma. İrlanda. Olur. Orada da var. Evet. Meksika olması lazım. Çizgimiz var ortada. Arabalar sağdan gidiyor. Kuzey yarımküredeyiz. Büyük ihtimal Meksika. Güzel. Yine jenerasyon 2 bir görüntü. Kış coverage. Yani Bulgaristan geliyor aklıma. Sonbahar, kış ama birchler var. Fin ama dağ tipi değişik. Dar yol. Fin geldi aklıma bir tık. Bir de Avusturya geldi. Ama Fin gidesim var.
Oo, Norveç. Olur, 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 olur. Ağaçlar. Evet. Neredeyiz? Güney Afrika'da. Soldan mı gidiyoruz? Blur. Garip bir blur. Soldan gidiyoruz sanırım. Gana mı? Allah. Gana gibi geldi bana. Blur da bir garip görünüyor. Gana gideceğim. Kenya'da çıkabilir ama. Güzel, güzel. O blur garip görünüyordu o yüzden. Kenya'da kasalı araç oluyor. O görünmüyordu bile genelde ama Kenya'da da değişik blurlar olabiliyor. Biraz zor lokasyonlar çıkabiliyor bazen. Yani burada Avrupa'da bulduğumuzu düşünüyorum. Şimdi tabii tabela var. Stop mu yazıyor? Ne yazıyor? Da, yollar dar. Götüren oldu Avrupa'ya biraz. Tabela çok spesifik bir tabela değil gibi. Ama ağaçlar değişik biraz. Mesela Fransız, Hollanda'ya yakın, Belçika'ya yakın kısımlar şuralar falan geldi. Sürprize açık bir yer. Hatta Amerika falan çıkarsa şaşırmayın. Ben buralarda yani. Belki bir ihtimal Belçika, bilmiyorum. Çok büyük. Basalım. Güzel güzel güzel. Dar yollar götürdü. Kaç yaptık? 17. Fena değil. Nerede sıçtık? Fin, Norveç, İrlanda. İrlanda sürpriz oldu en çok karalarında. Güzel de. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Keyif aldıysanız ne mutlu bana. Abone olursanız sevinirim. Yorum atarsanız da güzel olur. Merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Bir de anlatarak oynamayı denedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.